Mehmet Yalçındere, on birinci Plastik ve Plastik Ürünleri Meslek Grubu temsilen buradayım. Güno Pazarlama, Reklamcılık Turizm Sanayi Şirketi, Anonim Şirketi kurucusuyum. Sayın Başkanım, sevgili komite ve meclis üyeleri, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Burada aslında meslek komiteleri ortak toplantımızın gündemini bir önceki meslek komiteleri ortak toplantımızda olduğu üzere mesleki eğitimle ilgili neler yapabiliriz diye enine boyuna konuşalım demiştik. Onu yapamadık ama bugün başka bir katkıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde organize sanayi bölgelerinde mesleki eğitim merkezlerinin açılışına yönelik bir program oldu ve Milli Eğitim Bakanlığımız da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın işbirliğinde organize sanayi bölgelerinde mesleki eğitim merkezleri projesi başlatıldı. Ve bununla ilgili olarak da e, çalışmaların organize sanayi bölgelerinde de aktif olarak yürütülmesi görevi de verilmiş oldu. Ben öncelikle e, plastik ve plastik ürünleri komitemizce aldığımız karar gereği on beş Şubat'ta Temelli bölgesinde ve on beş Mart tarihinde de Sincan bölgesi ve civarındaki plastik sektörü sanayicilerimizle birlikte ve organize sanayi bölgelerimizin yönetimleriyle birlikte bir e, toplantı gerçekleştirdik ve bunu Ankara'da üç değişik ilave olarak yapacağız. Yani ikisini yaptık. Toplamda beş bölgede yapacağız. Ben bu nedenle başta Yönetim Kurulu Başkanımız Nurettin Özdemir, gene A S O bir O S B Başkanımız Niyazi Aktaş, A S O iki ve üçüncü Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız Seyit Ardıç ve yönetim kurullarına vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki Genel Sekreterliğimizin de bu e, toplantılarımızda göstermiş olduğu performansa, arkadaşlarımızın katkılarına da ve bölge müdürlüğümüz ve ekibine de burada hepiniz e, e, adına teşekkür edeyim. Çünkü bölge katılımcılarıyla birlikte yaptık. Bunu niye vurgu yapmak istedim? Bir eksiğimizi tamamlarken Sanayi Odası Meclisimize Avrupa Birliği Delegasyon, Türkiye Delegasyon Başkanımız geldi. Dedi ki artık Ankara sanayi şehri, ciddi bir sanayi şehri oldu dedi. Demin meclis üyemiz sağ olsun duayen sanayici dedi ki Ankara bir markası oluşturalım dediğimizde demek ki artık sanayi olarak da ciddiyetimiz Avrupa Birliği'nde veya dünyada kabul gördüğünü düşündüğümüzde yapacaklarımızın daha fazlası var. Dolayısıyla biz de mesleki eğitim, yeni düzenlemeler var Ocak ayından itibaren. Bunları büyük bir çoğunluğumuzun bilmediğini anladık. Yani birinci toplantıda yaptığımızda bir şeylerin farkına vardık. Toplantımız farkındalıktı. İkincisinde farklı konuları konuştuk. Yani özetle sizi de bu anlamda farkındalık açısından bilgilendirmek istiyorum. Bu yaptığımız bir çalışacak çıraklarımıza yönelik işverenlere sağladığı yeni destekler var. Bir de çalışmakta olan ustalık ve kalfalık belgesi alarak ömür boyu kullanabilecekleri belgeye kavuşturma şansına sahibiz çalışma arkadaşlarımıza. Yani mesleki eğitim veya bunun sonucunda mesleki yeterlilik belgesi alıp iki senede bir değiştirmek, özür diliyorum yenilemek yerine bu iş yerinde belirli koşulları sağlamış ve altı ay sonrasında sınava girmiş, ustalık belgesi alan bir çalışan, çalışma arkadaşımız artık bir daha mesleki yeterlilik belgesine gerek olmadığı gibi. Ama bu altı ay boyunca hem firmamızda çalışacak hem de asgari ücretin yüzde otuzunu da firmamıza destek olarak ödenecek. Yani dolayısıyla bu ve buna benzer konularda birazcık daha hep birlikte ders çalışmamız gerekiyor. Bizim hedefimiz Ankara'da plastik sektörünü birazcık daha nasıl geliştirebiliriz? Fabrikalarımızı, kalelerimizi biraz daha nasıl güçlendirebilirizin çalışması içerisinde bundan sonraki üç bölgemizde de devam edeceğiz. Benim e, bir sorum aslında hepimizin içinde bulunduğu durumda bu çalışma hayatında nasıl mutlu olabiliriz'i sorgulamak. Şu anda eskiden kum torbasına döndük diyordum. Gene iyice olmasa biraz kendimize gelince yarını görebiliyoruz ama Öbürsü günü görmesek de olur diyordum. Bugün ise neredeyse bugünü göremez hale geldik. Yani teklif veriyoruz, satış yapıyoruz. Memnun değiliz. Ne çalışanımız memnun, ne biz, ne tedarikçimiz, ne de müşterimiz. Ve bu kısır döngüden nasıl çıkacağımızı da işin kötüsü kestiremiyoruz. Yani her gün akaryakıt zammı var. Zafer Arabul sağ olsun İhtisas Komisyonu Başkanımız aynı zamanda tabii onu görünce hepinizin bildiği gibi bu elektrik doğalgaz zamlarıyla ilgili İhtisas Komisyonumuz bir çalışma yaptı. Bir rapor oluşturdu ve bunu da meclisimizden geçirerek e, yönetim kurulumuza verdiğimiz e, görev gereği e, ilgili kurum ve kurumlarla paylaşalım şeklinde idi. Sanıyorum ki birazdan bununla ilgili gelişmeleri e, yönetim kurulu başkanımız bize paylaştığında birazcık daha belki umudumuz yeşerir. Geleceğe olan güvenimiz artar. Bizim kendimizden yana bir şüphemiz yok ama yapacaklarımız anlamıyla mutlaka ki var. Bu anlamda bir sorum da tabii e, OSBÜK Başkan Vekilimize Seyit Ardıç'a da sormak istiyorum başkanım, izin verirseniz. Bu mesleki eğitimlerle ilgili OSBÜK'ün yapmış olduğu çalışmalar varsa bizi bilgilendirebilirse sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.